Banliyö Media kanalına hoş geldiniz. Bugün Duygu Değirmenci'nin Bu Öyküler Bitmedi adlı eseriyle karşınızdayız. Bu kitap, adından da anlaşılacağı gibi bitmeyen hikayeleri, insan ruhunun derinliklerindeki karmaşık duyguları ve hayatın acımasız gerçeklerini ustaca işleyen bir öykü derlemesi. Her bir hikaye, kayıp, ihanet, arayış ve kabulleniş gibi evrensel temalarla bizi yüzleştiriyor. Duygu Değirmenci, okuyucuyu hem şaşırtan hem de düşündüren, zaman zaman rahatsız edici ama bir o kadar da etkileyici bir anlatım sunuyor. Hazırlanın çünkü Bu Öyküler Bitmedi sizi duygusal bir fırtınanın içine çekecek. Banliyö Medya'ya abone olmayı, takip etmeyi ve yorumlarınızla bize katılmayı unutmayın. Kitap, Kirke Hazretleri öyküsüyle başlıyor. Ceyda, medyumun Arda ile evlenmemesi gerektiği kehanetini başta ciddiye almasa da, balayında yaşanan trajik olaylar ve Arda'nın ihaneti, kehanetin acı bir gerçeğe dönüştüğünü gösteriyor. Felçli bir şekilde hastanede yatan Ceyda'nın hikayesini dinleyen Şermin hemşirenin aslında Kirke Hazretleri olduğu ortaya çıkıyor. Pandemi öyküsü, Kiraz Hanım'ın pandemi dönemindeki yalnızlığını ve çocuklarından gördüğü ilgisizliği ele alıyor. Kocasının fotoğrafıyla evden ayrılan Kiraz Hanım, hafızasını kaybedip otogarda kayboluyor ve evi yanıyor. Bu hikaye, yaşlılıkta yalnızlığın ve aile bağlarının zayıflamasının acı tablosunu çiziyor. Kuyu öyküsü, kahramanın çocukluğunda kuyuya düşerek ölen kardeşinin travmasıyla yüzleşmesini anlatıyor. Yıllarca süren suçluluk duygusu ve ailesinin onu affetmemesi iyileşmesine engel oluyor. Kahraman, kardeşinin katilini bulsa da acısı dinmiyor ve sonunda intihar ediyor. Promil öyküsü, Ayşegül'ün ihanetle sarsılan hayatını ve alkolün etkisiyle yaşadığı dramatik bir geceyi konu alıyor. Polis çevirmesinde alkollü yakalanan Ayşegül, polis arabasına çarpıp gözaltına alınıyor ve eski sevgilisini arayarak ona küfrederek rahatlıyor. Mor Kedi öyküsü, emekli polis Salih'in kızı Nisan'ın cinayetini çözme takıntısını ve bu takıntının onu nasıl yıprattığını anlatıyor. Nisan'ın hayaletinin verdiği ipuçlarıyla katili bulan Salih, intikamını alsa da acısı dinmiyor ve sonunda intihar ediyor. Gülistan öyküsü, intihar eden genç bir kızın trajik hikayesini ve ailesinin baskıcı tutumlarını ele alıyor. Muhabir Selin'in araştırmaları, Gülistan'ın ölümünün ardındaki toplumsal ve ailevi şiddeti ortaya çıkarıyor.
Hemşire öyküsü, Handan adında bir hemşirenin kahramanlık dürtüsüyle bebeklere zarar vermesini ve hastane yönetiminin bu durumu nasıl örtbas etmeye çalıştığını anlatıyor. Handan sonunda yakalansa da kendini hala bir kahraman olarak görüyor. Mektup öyküsü, Meltem'in karşılıksız aşkının ve intiharıyla sonuçlanan trajik hikayesini anlatıyor. Meltem, Fırat'a yazdığı mektupta onun önceki kız arkadaşını kendisinin ittiğini de itiraf ediyor. Kaf Dağı öyküsü, zengin ve gösterişli hayatların ardındaki şiddeti ve yalnızlığı işliyor. Duru'nun ve Leyla'nın yaşadığı ev içi şiddet, toplumun farklı kesimlerinde benzer acıların yaşandığını gösteriyor. Test öyküsü, Sarp'ın HIV pozitif olduğunu öğrenmesiyle hayatının nasıl altüst olduğunu anlatıyor. Sarp'ın hastalığını sevgiden gizlemesi ve bunun ortaya çıkmasıyla yaşanan dram, sırların bir ilişkiyi nasıl temelden sarsabileceğini gösteriyor. Sigorta öyküsü, Aynur'un kocasını ve oğlunu sigorta parası için öldürmeye çalışmasını anlatıyor. Aynur'un manipülatif kişiliği ve geçmişindeki travmalar cinayetlerinin ardındaki sırları ortaya çıkarıyor. Adaletin Bu Mu Dünya öyküsü, Halil'in yoksullukla mücadelesini ve bebeğinin ihtiyaçlarını karşılayamamasının getirdiği çaresizliği anlatıyor. Halil'in intiharı, toplumsal adaletsizliğin acı bir yansıması oluyor. Portakal Gazı öyküsü, bir protesto sırasında yaşanan şiddeti ve gençlerin direnişini anlatıyor. Sıradan insanların bile toplumsal olaylara nasıl dahil olabileceğini ve direnişin sanatsal bir boyut kazanmasını vurguluyor. Karanlık öyküsü, Cihan'ın eşi Gönül'ün kendisini aldattığını öğrenmesiyle yaşadığı şoku ve cinayetle sonuçlanan trajik olayı anlatıyor. Cihan cezaevinde intihar ediyor. Duygu Değirmenci bu kitapta insan yaşamının farklı katmanlarını, daha karanlık sırlarını ve bitmeyen mücadelelerini göz önüne seriyor. Bireysel travmalar, toplumsal baskılar, aile içi şiddet, ihanet ve adaletsizlikler insan ruhunda derin izler bırakıyor. Yazar, sade ve etkileyici bir dille okuyucuyu empati kurmasını ve karakterlerin acılarını derinden hissetmesini sağlıyor. Duygu Değirmenci'nin Bu Öyküler Bitmedi kitabı, edebiyat severler için kaçırılmaması gereken bir eser. Her bir öyküsüyle farklı bir dünyanın kapılarını aralayan bu kitap, okuyucuyu hem şaşırtacak hem de derinden etkileyecek. Eğer insan ruhunun derinliklerine inen, acımasız gerçeklerle yüzleşmekten çekinmeyen ve sorgulayıcı hikayelerden hoşlanan biriyseniz, bu kitabı mutlaka okumalısınız. Bu Öyküler Bitmedi, sizi hayatın bitmeyen dramlarını ve insanlığın evrensel mücadelesini hatırlatacak.
Umarız bu özet kitabı okumak için size ilham vermiştir. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Banliyö Medya'ya abone olun, bizi takip edin ve bu tür içeriklerin devamı için desteğinizi esirgemeyin. Bir sonraki kitap özetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.